Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, kanalıma hoş geldiniz. Bu kanalımızdaki ilk videomuz, yani bir böyle direkt işte kanal tanıtım videosu falan gibi başlamak istemedim. Direkt size yardımcı olacak e, bir içerikle başlamak istedim. E, bugün sizlere Windows yedi bilgisayarı nasıl e, Windows on yapabileceğinizi göstereceğim. E, öncelikle size dürüst olacağım ki ben yaptım. Yani belki bu benim bilgisayarım çok çok eski olduğundandır. Ben hiç memnun kalmadım arkadaşlar. Çok böyle yavaş falan. Ama sizin bilgisayarınız daha bir üst modelse, daha güzel bir bilgisayarsa e, kesinlikle çalışacaktır diye umuyorum. Benim bilgisayarım yani yaklaşık on senelik falan. Sanırım o yüzden bilgisayarım pek kaldıramadı. Ben tekrar Windows yediye çevirdim. Ki eğer memnun kalmayan e, arkadaşlarımız olursa Windows on bilgisayarı nasıl tekrar Windows yediye çevirebileceğinizi göstereceğim. Eğer C D'siz falan uğraşmak istiyorsanız e, geri çevirmekte, bunu da e, on gün içerisinde yapmanız gerekiyor. Eğer isterseniz onu da anlatırım. Evet arkadaşlar, ilk önce arama yerine arama yerine Windows on indir yazıyoruz arkadaşlar. Yazamıyoruz, bir saniye. Evet, şimdi yazıyoruz. Windows on indir. İlk çıkan site gördüğünüz gibi işte Windows on disk görüntüsü, I S O dosyası indir Microsoft. Kendi sitesi Microsoft'un. Ee, buna gidiyorsunuz arkadaşlar. Ee, site açılıyor. Ben bunları site açılıyor aynı şekilde. Ben bunları size anlatırken yapmayacağım çünkü tekrar yaparsam sanırım bilgisayar uçar. Ee, burada aracı şimdi indirin yazıyor arkadaşlar. Buna basın. Ee, zaten çok küçük bir şey olduğu için dosya anında inecektir. Evet arkadaşlar, dosyamız indikten sonra e, üstüne tıklayıp e, açıyoruz. Bu açılma penceresi falan biraz uzun sürebilir ama e, bu sürede kesinlikle bilgisayarınızı kapatmayın, yoksa bu bilgisayarınızın sistemine zarar verecektir. Bunu da hatırlatmış olayım. Evet arkadaşlar, e, bastıktan sonra açıldığında size burada bir e, sözleşme e, getiriyor önünüze. Bunu kabul et diyorsunuz. Sözleşmeyi kabul ettikten sonra önünüze ne yapmak istiyorsunuz diye, e, bir yer açılacak. Orada zaten bu bilgisayarı şimdi yükselt ve artı diğer bir seçenek var. Siz o zaten seçili olan bu bilgisayarı şimdi yükselt seçeneğine tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ee, dediğim seçeneği seçtikten sonra ileriye bastığınız zaman Windows on indirilmeye başlıyor ve bu, e, çok uzun da sürebilir. Bilgisayarınızın sistemine ve internetinize göre çok kısa da sürebilir. Onun yüklenmesini bekliyorsunuz arkadaşlar.
Yüklemeyi bekledikten sonra <clears throat> birkaç şeyi daha kontrol edip denetliyor. Zaten bilgisayarınız bunu yüklemek için uygun değilse bunu kesinlikle yüklemez. Ee, her şeyi yapıp bilgisayarınızı bak kesinlikle kapatmadan e, beklediğiniz zaman karşınıza uygulanabilir bildirimler ve lisans koşulları gelecek. Bu lisan bu gelen lis, e, dediğim uygulanabilir bildirimler ve lisans koşullarını kabul et diyorsunuz. Kabul ettikten sonra bir süre daha bekleyince karşınıza yüklemeye hazır diye bir ekran gelecek. Orada Windows on Pro yükle ve kişisel dosyaları ve uygulanan uygulamaları sakla diyor. Onun altında saklanacakları e, değiştir diye bir buton var. Ona basıyorsunuz arkadaşlar. Orada kişisel dosyaları ve uygulamaları sakla. Yalnızca kişisel dosyaları koru ve hiçbir şey. Yani hiçbir şey dediğiniz zaman her şey silinir. E, kişisel dosyaları ve uygulamaları sakla dediğiniz zaman aynı şekilde dediği gibi onlar saklanır. Yani o üç seçenekten birini seçiyorsunuz ve ileri diyorsunuz arkadaşlar. Siz e, dosyalarınızın falan e, silinmesini istemiyorsanız en üstteki seçeneği seçin. Ama siz yine de D sürücüsüne ve ayrı bir e, flash belleği falan olur. Ona yedekleyin dosyalarınızı. Hani olmaz ama hata verirse dosyalarınız gitmesin. Seçeneğinizi seçtikten sonra ileri diyorsunuz ve bir süre daha bekledikten sonra karşınıza yükle seçeneği çıkacak. Yükle seçeneğine bastığınız an Windows onunuz indirilmeye başlayacaktır. Yine diyorum, bilgisayarınızı kesinlikle kapatmayın arkadaşlar. Yükleme işlemi tamamlandıktan sonra bilgisayarınız e, yüklediğiniz program tarafından yeniden başlatacak. Zaten bütün kurulum falan indirdiğiniz dosya kendisi yapıyor. E, bilgisayarınız yeniden başlatıldığında dosyalar yükleniyor adlı siyah bir ekran çıkacak. O yine dediğim gibi internet hızınız ve bilgisayarınızın hızına bağlı olarak sürebilir. Oradaki ekran bittikten sonra güncelleştirmeler üzerine çalışılıyor adlı bir ekran gelecek. Yine oradaki yüklemeyi bekleyeceksiniz arkadaşlar. Yükleme işlemi tamamlandıktan sonra artık bilgisayarınızın ekranında Windows on e, ekranı gözükecek. Orada bilgisayarınızın bir şifresi varsa oraya şifrenizi yazacaksınız. Zaten yoksa kendiliği direkt cihazınız için gizlilik ayarları adlı ekran açılacak. Orada yine hiçbir şeye dokunmadan gizlilik ayarlarını kabul et diyorsunuz ve devam ediyorsunuz. Ardından bilgisayarınız Windows on e, haline gelecek. Olup olmadığını kontrol etmek için bu bilgisayar adlı yere e, sağ klik yapıp özelliklere bastığınız zaman zaten Windows on veya Windows on Pro olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar. E, yükleme işlemi tamamlandıktan sonra C diskine girip orada E S D adlı dosyayı silebilirsiniz. Hiçbir işinize yaramaz, yani boş yere yer kaplamasın arkadaşlar. Ardından bilgisayarınızı bir yeniden başlatın.
Sonra da yine o C'deki Windows Old adlı dosyayı isterseniz silebilirsiniz. İsterseniz de silmeyin. Ee, size bağlı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, bu video umarım size yararlı olmuştur. Yararlı olduysa daha çok bu tarz videolar için videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi yine Windows onu Windows yediye çevirme ve Windows yedi orijinal değil, onu nasıl orijinal yapabiliriz gibi soruları yorumlara sorabilirsiniz. Ben de onların videosunu çekerim arkadaşlar. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.